Evet, alternatif evren muhabbetlerinin zirvesini yaşayacağımız Multiverse of Madness filmi tam da adına yaraşır bir fragmanı kafamıza fırlattı. Her sahnesini nereye istersen çekebilirsin seçeneği sunan yapım sağ olsun karşımıza kim çıkarsa çıksın artık bizi fazla da şaşırtmaz. Ki filmle alakalı bu görüntüler öncesinde ortaya çıkan Zibille karakterin olacağı söylentilerinden aslında bizi neyi beklediğini de anlamalıydık. Peki o güzel keline kurban olduğum profesörümüz dışında Illuminati ekibinde başka kimler olacak? Olabilir ya da olmalı. Şimdi bunlarla alakalı çıkan tüm söylentilere kendi fikir ve düşüncelerimizi de kataraktan bir bakalım. E siz de bu arada bir abone ol tuşuna uğrayın. Ne bileyim videoyu falan beğenin. Takılın kafanıza göre işte. Marvel'ın dördüncü faz yapımlarından önce süper kahramanlardan oluşan bir ekip dediğimizde aklımıza direkt yenilmezler geliyordu. Malum iki bin on iki yılından Tony Stark'a veda ettiğimiz ana kadar dünyayı korumaya çalıştılar. Ki bunu herkesin yani tüm insanlığın önünde yaptılar. Ancak yeni gelmekte olan bu ekip hiç de öyle gösteriş meraklısı değil. Çok daha gizli bir yapıda. Bak biraz daha zorlarsak derin devlet muhabbetlerine girip boşuna sakata gideceğiz. Neyse, profesörümüz gözükmeden, daha doğrusu sesini duymadan önce Illuminati muhabbetleri söylentilerden ibaretti. Ki artık ciddi ciddi oturup bu dostlarımızın kim veya ne olduklarını konuşabiliriz. Avengers beş sesleriyle Secret Wars'a giden bu yolda Illuminati'nin çizgi roman serüvenini bir özet geçip bunlar üzerinden söylentileri bir konuşalım. iki bin beş yılında Kree Skrull Savaşı'nın hemen ardından kurulan gizli bir süper kahraman ekibi olarak karşımıza çıkan Illuminati'nin kurucu üyeleri normalde dünya üzerindeki üstün güçlü ekipleri temsil edermişçesine X-Men'den Profesör, Fantastic Dört'ten mister Fantastic, Yenilmezlerin içerisinden Demir Adam, Aquaman'in Marvel karşılığı olan Atlantis'in kralı Namor, Yüce Büyücü Doctor Strange ve Inhuman'ların kralı Black Bolt'un olduğunu görüyoruz. Tabi daha sonradan Kaptan Amerika, Black Panther gibi karakterler de ekibe dahil oluyor. Şimdi alternatif evren olayları olmasaydı ölenlerle kalanlara bakınca ekipte kimlerin olduğu ortaya çok rahatlıkla çıkardı. Fakat şu an bu gizli ekibin kapısı birçok karakter dışında varyanta da sonuna kadar açılmış durumda. Şimdi Profesör cepte, geriye kaldı beş kişi ve Multiverse of Madness fragmanında doktorumuzun Demir Lejyon Ultron karışımı robotlarla götürülmesi akla direkt Tony Stark'ı yani varyantını getiriyor. Fakat bu koltuk için talip olanlar arasında alternatif evren sıkıntılarının artmış olduğunu da varsayaraktan Fatih Kang'ın olduğunu da söyleyebiliriz. Malum bu ekip öyle küçük işlerle uğraşmıyor.
Diğer bir koltuk için çizgi romanlarda ekibe sonradan dahil olan kaptanı düşünürsek ve yeni yayınlanmış olan posterdeki Kaptan Carter'ın kalkanını da göz önüne aldığımızda bu koltuğu ona ayırmış olabilirler. Yoksa bu kadar büyücünün olduğu bir yapıma başka biçimde dahil etmeleri çok zor olur. Ayrıca Kaptan Carter'la mister Fantastic'i canlandıracağı söylenen garip soyadlı John abimizin normalde fragmanda olduğu ancak fazla geleceğinden son anda kesildiği yönünde birkaç söylenti de ortaya atıldı. Kardeş zaten kafamız patates oldu, bir iki karakter daha görseydik net aşırı doz vakası yaşardık. Öte yandan fragman içerisinde ateş topunun kim olduğuna dair çıkan söylenti savaşlarının mavi elbise olayına döndüğü ortamda canlardan birinde karşımıza Kaptan Marvel logosunun çıkması kaptanın kankitoşu olan Maria ablamız seçeneğinin de güçlenmesini sağlıyor. Ki Wanda'nın kötü varyant olarak düşünüldüğü kişiye saldırmasından dolayı bu koltuklardan biri onun olabilir. Ve gelelim rastalı saçlarıyla karşımıza çıkan Mordo'ya. Şimdi Illuminati üyeleri için en başta ekip liderleri falan dedik ama ekstra olarak karakter özelliklerine, yani yapmak istediklerine göre de bu arkadaşlarımız ekibe dahil olmakta. Ki Doctor Strange'in son sahnesinde Mordo kuralları çiğneyen doktorumuza sırtını dönüp ekstra sahnede değiştirilen küçük hikayeleri kendince kanunlar koyarak Punisher misali düzeltmeye başlamıştı. İşte tam bu esnada kardeş bu işin yolu bu değil, gel bakayım hele sen bizim yanımıza diyerekten Illuminati'nin saflarına katılıp olayın aslını bu arkadaşa gösterip yeni tarzıyla bakış açısının genişlediğini de vurgulamak istemiş olabilirler. Ya da kısaca bu Mordo'nun varyantı. Ki Blip'ten dolayı doktorumuz bir beş yıldır ortalıkta olmadığından büyücü kategorisindeki boşluğu kapatmış da olabilir. Tabi şimdi hangi evren, zaman, varyant olduğunu bilmediğimiz için bu muhabbetlere hiç girmeyelim. Fragmanda gösterilen görüntüler içerisinde Illuminati'nin olduğu düşünülen ekipten üç kişi gölgeler arasında takılıyor ve sadece cüsseleri hafifinden saç şekli, ufağından bir yerlerinden gelen parlamalardan yola çıkaraktan en soldaki sandalye için talip olan adaylar arasında Kara Panter yani varyantı Black Bolt ve mister Fantastic olduğu konuşuluyor. Diğer oturan boğamız için öne çıkan adaylarsa rastalı saçıyla Mordo ve Maria ablamız. Ekstra olarak Doctor Strange'in yargılanmak için ekibin karşısına çıkarılmakta olduğunu düşünürken profesörden gelen o ilk cümle hiç de öyle olmadığını ve büyük bir sıkıntı konusunda yardım isteyecek gibi olduklarını düşündürttü. He bir de Defender Strange'i hiç konuşmadık. Wanda'nın kötü varyantını düşman saflarının başına koyarsak bu abimiz de görüntüler içerisinde onunla, yani en azından bantlarıyla savaşıyor gibiydi. Yani konseyin köşesinden berisinden karşımıza çıkabilir. He bir de Illuminati muhabbetlerinin ilk Demir Adam'ın ikinci filmindeki yargı sahnesinde karşımıza çıktığını da söyleyelim. Tony kendisine yöneltilen suçlamalara karşı tarihi bir ayar verdiği anda, ki bu sahneye hayranım abi, kullandığı telefonun içerisinde Illuminati adında bir app'in olduğu gözüküyor.
Tabi şu an kendisi aramızda olmadığından anca varyantlarıyla kim bilir belki deyip duruyoruz. Neyse, şimdilik elimizde avucumuzda olanlarla aktarabildiğimiz bilgiler bu kadar. Son olarak fanart olan şu fotonun güzelliğinden yola çıkacak olursak ekipte kim olursa olsun çok sağlam yapımların bizi beklediği belli. Ki yaklaşık bir iki ay önce Amazon'un Marvel sayfasından yeni Avengers serilerinin Secret Wars şeklinde gelmekte olduğunu söylemiştik. O yüzden bu fragmandaki görüntüler cuk diye oturdu. Peki sizce Illuminati ekibinde kimler var ya da olmalı? Fikirlerinizi yorumlarda yağdırın gelsin. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.